Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Woohoo! <laughs> Bugünkü videomuz bomba gibi bir video. Mükemmel. Hiç görmediniz, duymadınız böyle bir video. <laughs> Bu video sayesinde istediğiniz erkeği bu beş madde ile büyüleyeceksiniz. Resmen böyle sizin peşinizden geliyor bulacak kendisine. Bayağı size aşık olacak, sizi bırakamayacak. Bak o kadar net konuşuyorum. Lütfen maddeleri aşağı yorum olarak yazmayın arkadaşlar. Tamam mı? Ah, sizi seviyorum tatlım. Bu tarz videoların, yani taktik videoların devamı gelsin isterseniz lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olun. Ve tabii ki bir yorum atarsanız çok makbule geçer ah, arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim lafı çok uzatmadan. Şimdi bir erkekten hoşlanıyorsunuz, bir erkeği çok beğeniyorsunuz ya da aşık bile oldunuz yani <laughs> öyle söyleyeyim. Artık kapıldınız gidiyorsunuz. Ama o size ne bileyim böyle arada konuşuyor ya da hiç konuşmuyor ya da konuşmaya çalışacaksınız ya da ilk buluşmanız olacak, nasıl davranacaksınız, neler konuşacaksınız, bunları çok merak ediyorsunuz. Ya da yeni yeni başlayan bir ilişkiniz varsa nasıl davranmalısınız, bunlardan bahsedeceğim bu videoda. Birinci maddemizden başlayalım şimdi. Her erkek bir kere neyden hoşlanır? Bu aslında çoğu insanın hoşlandığı bir şey ama erkeklerin sanki böyle erkekler hoşlanmıyormuş gibi düşünüyor bazı insanlar. Ama aslında erkeklerin çok daha fazla önem verdiği şeylerden bir tanesi. Birincisi başarılı kadın. Şimdi eğer bir konuda başarılıysanız, hangi konuda olursa olsun, yani işiniz olabilir, yaptığınız spor dalı olabilir ya da ne bileyim hobi olarak yaptığınız bir şey olabilir. Hiç fark etmez. Hangi konuda başarılı hissediyorsanız kendinizi, egonuzu dahil etmeden, bakın diyorum, başarılı olduğunuz konuyu söylemekten, anlatmaktan çekinmeyin. Ama lütfen egosuz. Ben bunları başardım, ben şunları başardım değil. Böyle laf lafı açar zaten. Siz biliyorsunuz o durumları. Lütfen başarılı olduğunuz konuları söylemeye çalışın ya da ima etmeye çalışın. Yani başarılı olduğunuz konulardan utanmayın. Ay işte beni egoist sanar. Yo! Vallahi o domuz bir konuda başarılı olsun, sana gelir anlatır. Sana gelir der ki mesela. <laughs> Ben var ya <clears throat> ne yapıyorum biliyor musun? Burnumla flüt çalıyorum ha, başarıya bak. <laughs> Anladın mı? Yani anlatın mı? Anlatamıyorum. Bak çok saçma sebepleri bile size başarı diye anlatır. E bir zahmet siz de utanmadan anlat. Ne yapacaksın? Oo, burnuyla flüt çalıyor. <laughs> İkinci maddemiz, özellikle çok çok daha böyle nasıl desem yolun başındaysanız, yeni yeni flörtleşecekseniz, yeni bir sevgili olduysanız, yeni ilişki aşamasındaysanız lütfen sıkıntılarınızdan bahsetmeyin. Şimdi eğer sıkıntılarınızdan bahsederseniz, şimdi hangi sıkıntılar? Gidip ailevi sıkıntılarınızı anlatmayı verin ya da kendi kişisel hayatınızda bir şeyler anlatmayı verin. Çok daha olumlu şeyleriniz var hayatınızda olup biten ama siz direkt sıkıntılı şeyleri anlatınca karşı taraf ne oluyor? Negatif, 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 negatif. Şimdi hayatımızda zaten o kadar olumsuzluklar oluyor ki kişisel hayatımızda. Tabii ki bu erkeklerin de aynı şekilde. Yani herkesin aslında. Zaten sıkıntıları oluyor. Ne oluyor? Sen sıkıntılarını anlatınca, derdini, tasanı sürekli anlatınca karşı taraf şey diyor.
Ben bununla uğraşamam kardeşim. Özellikle yolun başındaysa inanın bana, bu hani filmlerde, <laughs> dizilerde oluyor ya. Ay işte benim şöyle oldu, böyle oldu, işte bunlar geldi başıma falan. Çocuk aşık oluyor <laughs> mesela. Ama bu dizilerde, bu filmlerde, gerçekte kimse öyle sıkıntılı bir insanla birlikte olmak istemez. Ha sizi sevdikten sonra, aşık olduktan sonra tabii ki sıkıntılarınızı, dertlerinizi paylaşmanız aranızdaki ilişkiyi zaten kuvvetlendirir ki kişi zaten bilmek ister. Senin canını bir şey sıkıyorsa benim buna bilmeye hakkım var. Ama şimdi daha o hayatınızda yok. O hayatınıza tamamen girmemiş. O yüzden sıkıntılarınızı, negatifliğinizi anlatmanıza hiç gerek yok. Bir ton konu var. Gidin onları konuşun. Eğer sorsa da, ki sormaz yüksek ihtimalle, sorsa da laf olsun diye sorar. Aa işte sordu da anlattım değil. Sorsa da laf olsun diye sorar. O yüzden lütfen bu maddeye dikkat edin. Negatiflik asla vermiyoruz karşı tarafa. Üçüncü maddemiz, hangi işi yaparsa yapsın. Yaptığı iş bir kere hiç fark etmez. Onu destekleyici ve motivasyon konuşmaları yapmaktan çekinmeyin asla. Şimdi bir erkek özellikle başarılı olduğunu duymak çok ister. Özellikle hoşlandığı ya da ilgi duyduğu ya da daha yeni yeni ilişki aşamasına gireceği hiç fark etmez. Arkadaş olarak yaklaşıp sonrasında ilişki, ilişkiye çevirmek istiyorsanız da bunu yapabilirsiniz. Başarılı olduğunu duymayı çok sever. Ya da motivasyon, hayallerine karşı motivasyon, destekçi olmanız. Şimdi aa, sen bunu yapamazsın. Mesela örnek veriyorum. Şimdi size geldi şey dedi. Ben e, bilmem Mısır'a gitmek istiyorum. İşte orada derin bir araştırma yapmak istiyorum. Arkeolog tarzında falan. Bak çok uç bir hayal. Öyle şöyle falan. Böyle derin derin şeyler anlattı. Siz de böylesiniz. Sen bittin. <laughs> Sen orada bittin. Ne yapacak? Erkek özgüvenini kaybedecek. Ben bu kadının gözünde yeterli değilim. Ben bu kadının gözünde güçlü değilim. Ben bu kadının gözünde başarılı değilim. Yani beni o kadar küçük görüyor ki, beni o kadar aşağıda görüyor ki ben ne yaparsam yapayım bu kadının gözüne asla giremeyeceğim. Ve zaten o sırada ne yapıyorsunuz? Motivasyonunu düşürüyorsunuz ve kişi sizin yanınızda kendisini mutlu hissetmiyor. Üzgün hissediyor. Neden? Çünkü yetersiz hissediyor. Bir erkek kendini eğer yetersiz hissediyorsa inanın bana hiçbir şey olmaz o ilişkiden. Bir erkek ilişkide kendini bir kere yeterli hissetmeli. Eğer yeterli hissetmiyorsa zaten çok şey gözüyle bakamaz. İlişki, işte sevgililik, evlilik falan gözüyle bakamaz asla. Çok derin duygular besleyemez, öyle söyleyeyim. O yüzden her zaman sen yaparsın, sen kesin başarırsın, İşte ben senin arkandayım. Yani motivasyon konuşmalarınızı yapın bir erkeğe. Siz yapmanız gerekeni yapın. Çünkü çoğu erkek zaten ailesi tarafından bile bazı hayalleri desteklenmezken sizin desteklediğinize şahit olursa siz onun için number one'sınız, öyle söyleyeyim. Şimdi dördüncü maddemiz, nasıl biz kadınlar bir erkeğin hayatında bir kadın gibi hissetmek istiyoruz ya da dünyadaki tek kadınmış gibi hissetmek istiyoruz.
Düz mantık erkeklerde aslında böyledir. Yani hayatınızda olan bir erkek varsa ona bir kere erkek gibi hissettirmeli. Ve şöyle söyleyeyim, sanki dünyadaki tek erkek oymuş gibi ama hak ediyorsa. Şimdi tabii ki çok şımartma, çok bir tarafını da kaldırma. Ama eğer o kişi hak ediyorsa, yani sizi seviyorsa, size değer veriyorsa, da flörtün başındaysanız, yani ben karakterini tanıyorum, buna değer diyebiliyorsanız bunu yapmaktan çekinmeyin. Ha, e, değmiyorsa da sen elinden geleni yapmışsındır güzel kardeşim. En azından çekilirsin kenara. Ben elimden geleni yaptım dersin. Ama şimdi tabii ki bir erkeği erkek gibi hissettirmen lazım. Şimdi Gizem, bu ne demek? Pardon, <laughs> ne, ne diyorsun sen falan. Şimdi bir kere ne olursa olsun hiçbir erkek tek başına bir kadın her şeyi yapmasını aslında istemez. Ya ister tabii ki güçlü olsun, ayakları üstünde dursun. Ama hayatında olduğuma dair, onun hayatında bir varlığımın olmasına dair bana bir işaretler versin. Şey gibi ya, nasıl desem, en basit örneği düşünün. Mesela hayatım şu kavanozun kapağını açar mısın gibi. Sen de açabilirsin, zorlasan açarsın ama sen ona kendini bir şeymiş gibi hissettiriyorsun. Anladın mı? Bir varlıksın sen. Evet, benim hayatımda sen bir varlıksın demeye getiriyorsun. Bu en basit örnek bu arada. Eğer hak ediyorsa tabii ki dünyadaki... Dünya detone oldu. <laughs> Eğer hak ediyorsa tabii ki dünyadaki tek erkekmiş gibi de hissettirmen senin açından çok çok önemli. Beşinci ve en önemli maddelerimizden bir tanesi ise arkadaşlar, lütfen ama lütfen belli bir karakteriniz olsun. Şimdi karşınızdaki insanla, ilişki kuracağınız insanla çok farklı noktalarınız olabilir. Çok farklı ilgi alanlarınız olabilir. Çok farklı sev, mutlu olduğunuz şeyler olabilir. Bu çok normal. Şimdi bir kere siz aynı insan değilsiniz. Hani bir ilişkide diyorlar ya, ortak noktalarımızın aynı olması, müzik zevkimiz. Tabii ki bunlar ilişkini, ilişki için çok önemli. Ama eğer değilse bile saygı duymak da çok önemlidir. Şimdi sen saygını duyuyorsun. Ama karşı tarafla uyumlu olalım. Karşı taraf onu seviyor, ben de bunu sevmeliyim. Karşı taraf böyle diyorsa tamam ben de böyleyim diye bir şey yok. Bir kere su gibi olmayın yani. Her girdiğiniz kabın şeklini almanıza gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Güçlü bir karakteriniz olsun. Belli başlı olgunluklarınız ve belli başlı çizgileriniz olsun her zaman. Gelemeyeceğiniz şeyler, affetmeyeceğiniz şeyler ve sevip sevmeyeceğiniz şeyler net olsun. Karşı taraf buna uymak zorunda değil. Sizin sevdiğiniz şeyi sevmek, sizin sevmediğiniz şeyleri sevmek zorunda değil. Keza siz de aynı şekilde. O yüzden ay domuzum bunu seviyor, ben de seveyim falan demenize hiç gerek yok. Hatta hiç gerek yok. Gerçekten asla gerek yok. Tam tersi, belli bir karakteriniz olması ve o çizgide ilerlemeniz, belli çizgilerinizin olması size her zaman bir ilişkide değerli kılacaktır. Bunu sakın unutmayın. Ayşe örnek veriyorum, siz mesela futbolu sevmiyorsunuz. Ama ben futbolu çok severim. Allah'ım aşığım futbola vallahi. Kale, gol, offside hepsini bilirim yani. <laughs> Ama sorduğunda Offside halkın kendi kendini yönetmesi <laughs> falan, yani anladınız mı? Zorunda değilsin hayatım. Vallahi zorunda değilsin ya. O yüzden sen sen ol, kendince çizgilerin olsun. Gerisini bırak, akışına bırak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Vallahi size bunları anlatırken lütfen maddeleri aşağı yorum olarak yazmayın. Ve videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. beş yüz bine çok az kaldık. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.